Mümkünü yok Feride. Mahir'den bahsediyoruz. Bir kere inadı tuttu mu damarını biliyorsun. Laz bir defa adam. Bir şeye karar verdi mi bir daha asla geri dönmez.
Yasin, bu hayatımda duyduğum en çılgın şey.
Tam lafın üstüne geldim. Yanlışsam yanlış dinleyin. Hakim Hanım beni şikayete mi gelmiş?
Aşk olsun Mahir, endişe ediyorum ben.
Etme. Babası asılan bir adamdan daha fazla korkmalısınız. Ben sadece ailesini bir arada tutmaya çalışan bir kundura ustasıyım. Endişe etmeyin. Yardım edin. Çünkü sizden başka güvenecek kimsem yok. Siz de benim ailemsiniz.
Adalet koridorlarından tamamen geçtim diyorsun yani.
Geçtim kardeşim. İzin vermiyorlar hakkımızı aramaya.
Haklısın abi. Ben de senin yerinde olsam aynını yapardım. Emrine amadeyim. Söyle, yoku var edeyim.
Yasin, sana inanamıyorum. Ben senden medet ummuşken...
Korkma Sevda. Kötü bir şey olmayacak. Güven bana. Kardeşim. Bunu karakolda istemek ne kadar doğru bir şey bilmiyorum ama... Hani Turgut kaçarken bir adama gitmiştik. Bana öyle bir adam gerek. Bize yeni kafa kağıtları, pasaportlar gerek.
Tamam abi. Bütün ailenin vesikalıkları gerekiyor.
Hepsi burada. Yasin. Sana sözüm söz. Sağ salim getireceğim nişanlını sana. Ama biz buradan giderken arkamızda kimse kalmamalı. Yoksa kardeşimi rahat bırakmazlar. Annem babam kızları yanında olmadan huzur içinde kafalarını yastığa koyamazlar.
Haklısın abi. Bir şey diyemem. Bencillik edemem. Hem şimdi gidiyor olmanız onun benden, benim ondan vazgeçmesi demek değil ki. Hele siz bir rahata çıkın. Hele Nazif Baba şu sıkıntıları bir atlatsın. Her şey hallolur.
Tamam. Pasaportlar yarın geceye hallolur. Mahir. Sadece Songül'ü değil. Seni de çok özleyeceğim kardeşim.
Feridem. Hadi gidelim. Annem hep içindekiler biriktikçe insan sevdiğinden uzaklaşır derdi. Benden uzaklaşmanı istemiyorum. Neyse dilinin ucundakiler sevdam. Söyle hadi. Sessizliğine cezalandırma beni.
Gitme. Bir daha deneyelim.
Bunu konuşmak bile manasız ahu gözlüm. Gitme zamanı. Gideceğiz.
Peki ya gelmezsem? Ya burada kalırsam? Seninle diyar diyar gezmekten korkarsam? Yine de vazgeçmez misin?
Vazgeçemem Feride.
Belki de kötülük ediyorsun ailene. Hiç düşündün mü bunu? Belki de onlar sürekli diken üstünde yaşamaktansa bir günlük hürriyeti tercih edecekler.
Anneme, kardeşlerime, babamın vaktinden önce can verişini izletmem. Bu acıyı yaşamaktansa beraber ölmeyi yeğler hepsi.
Peki beni düşündün mü Mahir? Sensizliğin canımı nasıl yakacağını hiç düşündün mü?
İstanbul'dan gitmem, senden gitmem demek değil Sevdam. Sen gelmesen de ben ömrümün son günü de olsa seni görmeye geleceğim. Ölürüm de vazgeçmem senden.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Herkes evde mi?
Evde abi. Ne oldu?
Hadi içeride bir konuşalım.
Tamam.
Nasılsın delikanlı?
Yorgun.
Gel bakayım. Niye yorgunsun?
Ne oldu oğlum?
Oturun anne bir konuşalım. Uzun zamandır hepimiz çok acı çektik.
Sonu olsa keşke. Bitmiyor ki.
Gözü göre göre babam bizden almak istiyorlar. Size bir söz verdim. Sözümü tutacağım.
Nasıl oğlum? Bu işin oluru kalmadı ki artık.
Bu konuşacaklarımızı kimse bilmeyecek. Bizden başka kimse. Tamam mı aslanım? Aferin. Babamı kurtarmak için elimizde tek bir çare kaldı. Babam ve Orhan yarın hapishaneden çıkacak.
Nasıl?
Kaçacaklar.
Buralardan gideceğiz. Kendimize yeni bir hayat kuracağız. Uzakta. Çok uzakta.
Ka- kaçacağız yani hepimiz. Evimiz, ailemiz, arkadaşlarımız, benim okulum ne olacak?
Hepsi olacak Songül'üm. Orada bir hayat kuracağız kendimize.
Ama ben bu hayatı seviyorum. Babam da yanımızda olsun, tek eksik o.
Songül, dediğin laf mı şimdi? Abim bizim için bir çözüm üretmeye çalışıyor.
Küçük daha İlknur. Haklı da. Kolay olmayacak elbet. Ama keşke elimizde başka bir çare olsa.
Kocam yanımda olsun. Fizan'a giderim ben.
Hadi tut azıcık da.
Benim halletmem gereken bazı işlerim var anne. Allah'ın izniyle yarın akşam babamla Orhan hapishaneden çıktıkları vakit siz de evden çıkacaksınız. Buluşacağız. Sonra gece yarısı sınıra gideceğiz. Yanınıza fazla eşya almayın. Dikkat çekmeyelim.
Mahir, bu iş tehlikeli değil, değil mi oğlum?
Tehlikeli anacığım. Ama şu an hiçbir şey babamın asılmasından daha ürkütücü değil benim için. Başarırsak babam kurtulur.
Tamam evladım.
Şimdi senin önünden verdim fotoğrafları. Yarın akşam elimizde olur belgeler.
Babam da yarın akşam Orhan'la çıkacak. Aynı vakitte annemler de evden çıkacak. Bir yerde buluşup sınıra yola koyulmamız gerek ama nerede?
Burada abi. Biraz kokuyor ama göze batmaz. Kimsenin aklına gelmez.
Eyvallah kardeşim.
Mahir, izin olursa yarın Songül'ü görmek isterim. Vedalaşmak için.
Tabii ki.
Siz ne yaptınız? Feride karar verdi mi? Gelecek mi sizinle?
Gelirse yolunu ölürüm. Gelmez de kalırsa bir gün gelir, ölümüne de olsa alırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çay var koyayım mı?
İçerim güzel ellerinden. Hadi koy.
Bir kaşık şeker.
Bakıyorum da kitap gibi okumuşsun beni hakim hanım. Babam gibi karanfilli yapmışsın. Ellerine sağlık.
Kara ailesinden bir sürü güzel şey öğrendim. Afiyet olsun. İçeri geçelim mi?
Hoş geldiniz Mahir Bey. Feride, ben Boncuğu dışarı çıkarıyorum yoksa yine ortalığı pisleyecek.
Bu eve tadilat yaparken ne düşledim biliyor musun? Her bir çiviyi çakarken hayallerim büyüdü. Belki dedim burası bizim evimiz olur. Evlenip burayı yuvamız yaparız. Ama her hayalim gibi bu da kursağımda kalıyor.
Bana söz vermiştin bütün düşler gerçek olacak diye.
Feride, ne olur yine aynı şeyleri konuşmayalım.
Aynı şeyleri konuşmuyoruz ki. Yuva kurmak meselemiz. Ha burada, ha gurbette. Ben diyorum ki, gurbette bir ev tutsak, dört başı mağrur bir ev isterim ama. Bahçesinde küçücük bir kulübe. Ben nereye, Boncuk oraya, çünkü bir kere sahiplendik, sokağa bırakmak olmaz. Cicili bicili bir mutfak. Ortada koşturan deniz ve bahar. Ha? Ne dersin? Var mısın?
Gelecek misin benimle? Ömrümü cennet mi yapacaksın?
Ben Nazif babayı kurtaracak bir hal var mı? Varsa da göremiyorum. Sana burada kal savaşalım da diyemiyorum çünkü haklısın. Bir de baban benim seçimim yüzünden dar ağacına çıkarsa ben bu mesuliyetle yaşayamam.
Peki ailen ne olacak?
Çok kızacaklar. Belki babam sadece aklından değil nüfusundan da silecek beni. Annem üzülecek. Bir tek Melih anlayacak beni. Çünkü sana olan sevdam bir tek o görüyor.
Mesleğin?
Emeklerim çöpe gitmedi ki. Bak bir sürü hayatta can kattım. Kimseyi bilerek incitmedim. Mesleğim her zaman benimle. Ama sen, sen yanımda olmazsan, tenin tenime yakın durmazsa ben nefes alamam Mahir. Sensiz, sensiz gelen günün ne manası olabilir ki?
Sensiz yaşamaktansa seninle ölürüm Mahir Kara.
Güzel kadınım benim. Ah gözlü sevdam benim. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Yasin'le pasaport işini konuşacağım şimdi. Sakın unutma. Sözleştiğimiz vakitte Yasin Oruz mekanda olacaksın. Annemlerle beni bekle orada. Ben babamı hapishaneden getireceğim. İsmet de bizimkileri getirecek oraya.
Mahir, ben usulca açık vermeden bir gideyim bizimkilere veda edeyim. Öyle gelirim. Bir daha onları ne zaman göreceğim bilmiyorum çünkü.
Tabii ki Feridem. Bence de gitmelisin. Sonra güvende olduğunda arar, iyi olduğunu haber verirsin.
Ben yine mi zamansız geldim?
Yoksuna geç.
Hadi. Allah'a ısmarladık. Alo.
Abi.
Neden aramadın aslanım? Öldüm meraktan. Nasıl gidiyor?
Yolunda her şey. Bir iki pürüz var ama halledeceğim ben. Sen kapıda bekle. Biz babamla geleceğiz.
Tamam kardeşim. Allah'ım yardım et. Orhan nerede baba?
İçeride nerede olacak?
O da gelecekti.
E bana hiç öyle bir şey demedi. Hadi Mahir, anneni göreceğim, aklım onda.
Benim Orhan'ı almam lazım. Onsuz gidemeyiz.
Mahkum kaçtı! Firar var! Mahkum kaçtı!
Bilerek gelmedi. Bu kadar çabuk anlayamazlar. Buradan gidelim diye, ardına düşmeyelim diye bizimle kaçmak istemiyor.
Anan hasta değil değil mi? Kalbinde sıkıntı da yok.
Hayır. Orhan öyle mi dedi sana?
Beni geri götür Mahir. Beni geri götür Mahir.
Hayır baba. Bacılarım bekliyor. Nazif bekliyor, anam bekliyor. Gelmezsen gerçekten kalbi duracak.
Ömrüm geçti benim bu evde. Bu duvarlar şahit. Sevincimize, kahkahamıza, inançlarımıza, ailemize. Allah bizden sonra yuva tutacak olanlara saadet versin inşallah. Hadi kızım, hadi.
Mahir.
İsmet! Buradayız kardeşim. Gelin.
Nazif'im.
Ne yaman çelişkidir. Kalbim kanat çırparken mutluluktan, aklım her adımda ayağıma zincir doluyor. Ölmek mi zor, kalmak mı zor?
Sus Nazif, sus.
İşte bunun için bütün kavgam. Kardeşim, Allah razı olsun senden. Tüm yaptıklarından. Hakkını helal et.
Allah senden de razı olsun. Hakkım da helal olsun kardeşim. Yolunuz açık olsun. Unutmayın bizi ha.
Hadi git.
Feride nerede kaldı?
Gelir birazdan.
Eyvallah. Sonra hesaplaşırız.
Gecikti Feride. Bekleyeceğiz.